Kuşatma altında küçük bir kasabada Ömer adında bir genç yaşıyordu. Ömer sıradan bir genç değildi. Genç yaştan itibaren içinde büyüyen coşku ve cesaretiyle tanınıyordu. Çevresindeki zorluklara rağmen Ömer her zaman umutlu kalmış ve halkıyla sevdikleri için özgürlük hayalini diri tutmuştu. Çatışmaların şiddetlendiği ve saldırıların arttığı bir dönemde Ömer artık harekete geçme zamanının geldiğine karar verdi. Bölgesindeki direnişçilere katıldı ve topraklarını savunmak için arkadaşlarıyla birlikte planlar yapmaya başladı. Ömer sadece cesaretiyle değil, aynı zamanda daima yüzünden eksik olmayan gülümsemesi ve umut saçan ruhu ile arkadaşları arasında sevilen biriydi. Bir gün Ömer ve birkaç arkadaşı tehlikeli bir göreve gönderildi. Görev yolları kapanmış olan uzak bir bölgedeki ailelere erzak ulaştırmaktı. Bölge yoğun bir gözetim altındaydı ve her köşede tehlike kol geziyordu. Ancak Ömer tereddüt etmedi. Grubu büyük bir özenle yönlendirdi. Yolları ve güvenli geçiş noktalarını çok iyi biliyordu. Bu görev sırasında grup, düşman tarafından hazırlanan bir pusuya düştü. Hızla manevra yaparak geri çekilmeye çalıştılar. Ancak Ömer bazı arkadaşlarının geride kaldığını fark etti. Hiç düşünmeden onlara yardım etmek için geri döndü ve kendisini tehlikeye attı. Onun cesareti ve fedakarlığı sayesinde grup kurtulup hedeflerine güvenli bir şekilde ulaşmayı başardı. O geceden sonra Ömer, kasabada fedakarlık ve cesaretin simgesi haline geldi. Amacı ne şöhret ne de övgüydü. İçtenlikle halkını korumayı ve onların güvenliğini sağlamayı hedefliyordu. Günler geçtikçe topraklarına olan sevgisi ve davasına olan inancı daha da güçlendi. Onun için mücadele ettiği hayalin gerçekleşmesi uğruna yoluna devam etmeye kararlıydı.